Ya olamaz, dosyalarımı evde unutmuşum. İşe geç kalacağım, hemen almam lazım. Olamaz ya, nerede bu dosyalar, nerede? He? Kamil evladım, bu sen misin?
Evet babacım, kendi oğlunu tanımaz mı oldun? Benim işte, Allah Allah ya. <laughs>
Evladım tanır oldum da senin burada ne işin var bu saatte? Okulda olman gerekmiyor muydu senin he?
Ne okulu baba ya? Okul boş iş. Ben artık süper kahraman oldum. Okula gitmeyeceğim. Ne gerek var yani? Okuyup adam mı olacağım sanki? Allah Allah ya, ne güzel süper kahraman oldum işte. Örümcek adam oldum. <laughs>
Evladım sen ciddi misin yoksa benimle dalga mı geçiyorsun he?
Yo ciddiyim baba işte. Allah Allah, süper kahraman oldum ya ben. Ne gerek var okula gitmeme?
Yok yok, bu çocuk harbiden ciddi. Ulan eşek sıpası, ne demek okula gitmeyeceğim? Ne demek süper kahraman oldum? Ulan sen bizim başımıza serseri mi kesileceksin he?
Ya baba gitmeyeceğim diyorum işte ya, gitmeyeceğim. Allah Allah, ne var ya, ne yapacağım ben okulda? Ben süper kahramanım artık.
Bana bak Kamil, okula gideceksin diyorum. Anladın mı beni? Hemen çabuk okula git yoksa bozuşuruz he.
Gitmeyeceğim işte ya, gitmeyeceğim. Allah Allah, sana mı soracağım be?
Ne dedin sen, ne dedin babana? Sana mı soracağım mı dedin he?
Evet öyle dedim işte, Allah Allah, ne var ya, ne var? Allah'ım ya Rabbim ya. Okula gitmek istemiyorum işte. Ne var bunda? Süper kahramanım ben.
Ulan şimdi var ya, gel lan buraya. Ulan defol git buradan, adam olmadan gelme. Allah Allah, eşek sıpası seni. Neymiş? Süper kahraman olacakmışmışmış da okumayacakmışmışmışmışmış. Şimdi doğru okulu da, yoksa sakın eve gelme. Anladın mı beni?
Ne var baba ya, Allah Allah, ne var ya, süper kahraman olmak istiyorum işte. Hayallerimin peşinden gitmek istiyorum. Ne var bunda? Niye beni zorla gönderiyorsun okula?
Ulan okula gidince hayallerinin peşinden koşamıyor mu? Allah Allah. Git okulda yap süper kahramanlığını. Defol. Sanki okula gitmeyince çok bir şey yapıyorsun. Evde yan gelip yatıyorsun işte.
Göreceksin, süper kahraman olarak zengin olacağım, göreceksin sen.
Hadi oradan. Senden olsa olsa cacık olur. Allah Allah. Çünkü hıyarın tekisin. Anca cacık olur senden.
Hı hı, göreceksin sen, göreceksin. Sonra oğlum zengin olmuş diye yanıma gelme ama.
Ulan defol git eşek sıpası seni. Defol dedim, defol.
İyi be, gidiyorum işte.
Vay eşek sıpası vay. Aa, attı gitti ya. Şuna bak. Allah Allah. Ulan hep süper kahramanmış be. Neyse, aklı başına gelince gelip benden özür diler. Mutlaka diler yani.
İşte banka burası. Orayı soymalıyım. İşte geldik bankaya. Bugünden sonra artık zengin olacağım. Kimse beni durduramayacak. Bu şehrin en zengin adamı ben olacağım. Bankadaki tüm paraları çalacağım. Evet, işte başlıyoruz. Soyalım bakalım şurayı.
Hayır olamaz, bankayı soyacak o hırsız.
Bunun olmasına izin veremem. Onu durdurmam lazım. Ben sonuçta bu şehrin süper kahramanıyım. Onu durdurursam herkes bunu kabul eder. Ayrıca nasıl süper bir kahraman olduğumu da babam öğrenmiş olar. Hemen örümcek adam kostümlerimi giyip o hırsızı durdurmam lazım. Bitti senin işin pis hırsız. Göreceksin sen.
Oo hırsız bey hoş geldiniz. Merhaba. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim size beyefendi?
Şey için gelmiştim ben
Ne oldu? Borçlarınızı mı ödeyeceksiniz yoksa hırsız beyefendi?
Yok hayır, ben kredi çekmeye gelmiştim. Hırsız kredisi.
Ne hırsız kredisi mi? Öyle bir kredimiz yok ki beyefendi. Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle?
Ulan asıl sen mi benimle dalga geçiyorsun? Allah Allah, hırsızım işte, görmüyor musun? Paraları istiyorum, paraları. Ne borcu ödeyeceğim ben size be, Allah Allah.
Ama beyefendi niye silah çekiyorsunuz ya? Ayıp değil mi? Allah Allah, insan gibi konuşabilirdik yani. Silah çekmenize gerek yok da.
Kardeşim yok yani, sen laftan anlamıyorsun, beynin basmıyor. O yüzden silah çekmek zorunda kaldım yani.
Tamam ya, Allah Allah, hemen kızıyorsun sen de. Allah'ıma bak, Allah Allah ya.
Çabuk paraları çıkart, çabuk dedim sana. Hepsini veriyorsun bana şimdi, hepsini. Bu şehrin en zengin adamı ben olacağım. Anladın mı beni? En zengini ben olacağım.
Yani beyefendi şimdi paraları çıkart diyorsunuz da şimdi çıkartamam yani.
Ne demek çıkartamam? Çabuk çıkartıyorsun yoksa seni vururum.
Ne vurur musunuz? Bir düşündüm de galiba çıkartabilirim. <laughs> Hemen çıkartıyorum beyefendi.
He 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 işte. Çabuk silahını bırak yoksa senin için kötü olur. Arkadaşlar siz de benim gibi süper kahraman güçleri istiyorsanız, yani örümcek adam olmak istiyorsanız hemen kanala abone olup videoya like atın. Belki o zaman siz de süper kahraman olabilirsiniz.
Hı, bu ne be? <laughs> Çocuk ne yapıyorsun sen burada? Defol git şuradan. Biz burada evcilik oynamıyoruz. Banka soyuyoruz. Kendine gel.
Bu bankayı soyabilmek için önce beni geçmen gerekiyor. Anladın mı beni? Çabuk o silahı bırak yoksa senin için kötü olur.
Bak bak sen şu işe. Eğer kaldırmazsam ne olurmuş? Hı?
Senin için kötü olur dedim. Anladın mı?
Bak velet, sana zarar vermek istemiyorum. Burayı derhal terk et. Yoksa sana zarar vermek zorunda kalacağım.
Eyvah evladım, kaç sen kaç. Allah Allah, öyle kostüm giymek de olmaz bu işler. Adam bankayı soymaya gelmiş. Silahı da var yani. Vallahi bak ne yapar sana bilmiyorum.
Siz merak etmeyin. Ben onun üstesinden gelirim. Demek o silahla beni durdurmayı düşünüyorsun. Öyle mi?
Evet, aynen öyle. Mermilerimin tadına bakmak ister misin?
O zaman sen de benim ağlarımın tadına bakarsın. Al sana.
Oo, ne yaptın bana manyak herif? Nesin sen böyle? Oo, yaratık.
Oo, vay canına, inanamıyorum ya, bu ne böyle? <laughs> Adam oraya yapıştı resmen.
Ben seni uyarmıştım. O silahla beni durduramazsın demiştim. Ama beni dinlemedin. Ya böyle sonuçlarına katlanırsın işte. Birazdan polisler seni alıp götürürler. <laughs>
Hayır olamaz, ne olursun yalvarırım indir beni buradan, yalvarırım, imdat, yardım edin.
Maalesef bundan sonra sana yardım edecek kimse kalmadı. <laughs> Direkt hapse gidiyorsun buradan. Yani duvardan çıkartabilirsek tabii seni.
Merak etmeyin. Ben çıkartır polislere veririm.
Eğer siz olmasaydınız bugün bu adam bütün paralarımızı çalacaktı bankadaki. Bu yardımınızı karşılıksız bırakamayız beyefendi.
Ya çok teşekkür ederim ama ben bunu süper kahraman olduğum için yaptım yani. Para için yapmadım. Ama tabii para verirseniz de hayır demem yani. <laughs>
Beyefendi, bundan sonra siz de bizim bankamızın bir ortağısınız. İstediğiniz kadar para kullanabilirsiniz. Harca harca bitmez.
Ne? Gerçekten mi? Bütün bankanın ortağı mıyım yani? Bu kadar param mı var benim artık?
Evet evet, aynen öyle. Siz süper kahramansınız. Sizi bankamıza ortak yapıyoruz. Bu sayede kimse bankamıza girmeye cesaret edemez. Böyle hırsızların hepsini yakalarsınız.
Hayır olamaz, hayır, ben bu bankayı soyacaktım ya, of ya.
Allah Allah, ne oluyor? Bu ne böyle ya? Evladım bu ne böyle?
İşte babacığım, sana bahsettiğim paralar. Sana zengin olacağım demiştim. Tabii sen bana inanmamıştın ama işte kanıtı. Paraların hepsi burada. Arkamda da çok pahalı bir araba var. Şimdi ne diyorsun babacığım? Süper kahramanlık iyi miymiş? He?
Aa evladım oğlum, öyle şey olur mu ya? Allah Allah, ben ne zaman dedim süper kahramanlık kötü diye? Ben her zaman senin hayallerinin peşinden koşmanı savundum yani. Yani okul senin hayallerine engel olmamalı bence oğlum. Ben yanlış mı düşünüyorum?
Yo, bence bayağı haklısın yani baba. Bence de bundan sonra okula gitmemeliyim, değil mi? Hatta yeni bir ev alıp oraya taşınsak da iyi olur. Villa falan, kocaman bir köşk falan alalım yani.
Evet evet evladım, niye olmasın? Alalım alalım. Aa, okula da gitmezsin istersen yani, boş ver, ne olacak ki? Sonuçta sen süper kahramansın. Süper kahramanlar işlerini yapmalı. Yoksa şehir çok kötü dertlere girebilir, değil mi yani?
Ya sabah öyle demiyordun ama babacığım, beni evden kovuyordun. Okula gitmeye karar verip adam olana kadar da eve sakın gelme diyordun. Ne oldu şimdi? Parayı görünce birden fikrin değişti galiba.
Şey evladım, aa öyle şey olur mu? Sen beni sabah yanlış anlamışsın. Ben sana dedim ki git kendini öğren, öyle geri gel. Neler yapabileceğini anla diye dedim yani. Yoksa ben seni niye atayım evden? Aa sen benim canım evladımsın.
Bak bak sen şu işe. Demek birden öyle oldu. Vay vay vay. Demek ki neymiş babacığım? Erken konuşmayacaksın, değil mi?
Ulan velede bak ya, Allah Allah, bir de laf ediyor bize. Evet evet evladım, evet erken konuşmayacakmışsın. Ben erken konuşmuşum. Allah Allah.
<laughs> Evet babacığım ya, aferin, böyle adam olursun işte. <laughs>
Ulan velede bak, ağzına düştük bile. Ulan ulan velet.